Son iki yılda yaklaşık dört buçuk milyar liralık rakamla dokuz yüz yetmiş dokuz yatırımı tamamladık. Türkiye'de on sekiz yıl önce sadece dokuz adet olan gençlik merkezleri sayısını üç yüz otuz sekize çıkardık. Üye olarak bu merkezlerden faydalanan gençlerimizin sayısı iki buçuk milyona ulaştı. Son iki yılda bu merkezlerde beş buçuk milyona aşkın gencimizin iştirak ettiği dört yüz bini aşkın faaliyet gerçekleştirildi. Ülke çapında sayıları otuz dokuzu bulan gençlik kamplarımızdan son iki yılda iki yüz altmış bir bin beş yüz gencimiz faydalandı. Yüksek öğrenim yurtlarımızın sayısını yüz doksandan yedi yüz doksan beşe, kapasitesini yüz seksen iki binden yedi yüz yedi bine çıkardık. Eskiden koğuş sistemiyle hizmet veren yurtlarımızı otel konforuyla donattık. Son iki yılda toplamda seksen dört bin dört yüz yirmi yedi yatak kapasiteli yüz on yedi adet yüksek öğrenim yurdunu hizmete aldık. Yüksek öğrenim harçlarını kaldırırken devamlı gösteriler vesaire bunlar yapılıyordu, hatırlayın. Ve biz on sekiz yıl önce sadece kırk beş lira olan aylık burs kredi miktarını iki bin on sekiz yılında dört yüz yetmiş liraya, iki bin on dokuz yılında beş yüz liraya, bu yıl ise beş yüz elli liraya yükselttik. Yüksek kapasiteli otuz dokuz modern stadyum inşası hedefinde iki yıldaki dört ilaveyle yirmi altıya ulaştık. Sporun tabana yayılması ve elit sporcu yetiştirilmesi için başlattığımız faaliyetlere son iki yılda on bin beş yüz gencimiz katıldı. Bu dönemde yetmiş dört yeni gençlik ve spor tesisini de hizmete aldık.